Kokarca Böceği. Evimdeki havuzun kenarında namaza duracaktım. Tekbir alırken havuzun üstü halkalanınca vazgeçtim. 1999 Adapazarı depreminde de havuzun üstü aynı şekilde dalgalanmıştı hafiften. Korktum bu yüzden. Yine deprem mi oluyor diye. Ama dikkatli bakınca sebebini anladım. Deprem değildi elhamdülillah. Havuzun yanı başında babamın diktiği ekşi dut ağacından havuza düşen kokarca böceğiydi, suyu titreten. Kurtulmak için bacak ve kanatlarını kırpışlaştırıp duruyordu can havliyle. Havuzun dibine baktım. Daha önce ağaçtan aynı şekilde düşüp boğulan onlarca kokarca böceği vardı dipte. Şu an çırpınan böceğin de akıbetinin de ne olacağı belliydi. Havuzdaki çırpınan o böcek ben miydim yoksa? Benim durumum ona ne kadar da benziyordu. İşlerim güçlerim gayet iyiyken bir doktor tanıdığımın ricasını kıramamış, sorunlu bir kalp hastanesinin ortağı ve kefili olmuştum. 2001 yılında devlet sabit kurdan vazgeçip serbest kura geçince hastanenin döviz borçları 2'ye 3'e katlanmış, takibata uğramıştı. Sonunda da alacaklılar kefil ve ortak sıfatımdan dolayı aile konutumu dahi satışa çıkarmışlardı. Çok zor durumda kalmıştım. Kurtulmak için sırf ipoteklerimin kaldırılması karşılığında hisselerimi birine devretmiştim. Ama hem o kişinin hem de avukatımın ihaneti sebebiyle hisselerim gitmişti. Ayrıca tüm özel ve kamu borçları da benim sırtımda kalmıştı. Evime ekmek götürecek halim kalmamıştı neredeyse. Bana yardım edebilecek dostlara başvurunca da tıpkı bir kokarca böceğiymişim gibi benden uzaklaşmışlardı. Ne de olsa düşenin dostu olmazdı. Profesör olmuş avukat arkadaşlarıma gidince, ipotek vermişsin, yapılacak bir şey yok. Ancak sana süre kazandırabiliriz demişlerdi. Onların maliyetini karşılamam bile mümkün değildi. Ben de çaresiz kendi davalarım için bizzat çalışmaya karar verdim. Bunun için de üniversiteye başladığım tarihten tam 30 sene sonra hukuk diplomamı İstanbul Barosu'na götürdüm ve avukat oldum. Hakkımda başlatılan icra takipleriyle açılan davalara kendim bakıyor, üzerlerinde saatlerce çalışıyordum. Evimin havuzlu olan alt katını ofise çevirmiştim.
O bayram günü de bayram yapacak halim olmadığından dava dosyalarıma çalışıyordum. Dosyaları satır satır değil, harf harf okuyor, bir çıkış yolu arıyordum. Bir başka ifadeyle ben de tıpkı havuza düşen o böcek gibi çırpınıp duruyordum. Akıbetim de belliydi. Havuzun dibinde leşe dönüşmek. Kendimi havuzdaki böceğe benzettiğimden midir nedir? Yoksa merhametimden midir bilmem. Acıdım ona. Yanımda duran bir gazeteyi rulo yapıp böceğe doğru uzattım. Kokarca hemen tutundu gazeteye. Kuru yerine tırmandı. Sonra usulca toprağa bıraktım gazeteyi. Biraz sonra mutlak ölümden kurtulan böcek silkelenip uçtu gitti. Ben de başlamaktan vazgeçtiğim namazıma döndüm. Secdede bana şah damarımdan daha yakın olan, benden hiç ayrılmayan ve beni hiç terk etmeyen Rabbim dedim. Gördün işte, şahit oldun. Mutlak ölüme mahkum olan böceğin kurtuluşuna vesile olmak beni ne yordu ne de uğraştırdı. Çok kolay ve çok basitti yaptığım. Kurtuluşuna vesile olduğum için de mutlu oldum. Ne olur Rabbim, bahtına düştüm. Beni kurtarmak senin için bundan da kolay. Ol dersin ve oluverir olacaklar. Her ne kadar bu havuza kendi irademle düştüysem de dersimi aldım, affet beni. Boğulmadan evvel sen de bana tutunabileceğim bir ip at. Ailem, çocuğum, çoluğum var. Merhametin gazabını aşmıştır senin. Namaz sonrası dosyalarıma gömüldüm tekrar. Rabbimden gelecek gibi bir yol aramaya başladım. Ve az sonra inanılmaz bir şey fark ettim. Alacaklı banka leasing sözleşmesini kiracının ikametgahındaki noterde tescil ettirmediğinden kefaletim düşüyordu. Ayrıca leasing'e konu makinaların teşviki kapatılmadan satışa konu yapılması da suçtu. Bu bakımdan da evim kurtuluyordu. Müjdeyi aileme bildirmek için üst kata çıktığımda daha ben bir şey söylemeden çocuklarım bana birer zarf verdi. Kutsal emanet gibi hala sakladığım bu mektuplardan birini dilerseniz beraber okuyalım mı? Canım babacığım, hastaneden ayrıldığından beri üst üste gelen sıkıntıların seni gün be gün yıprattığını, yorduğunu, yaşlandırdığını görmek beni çok üzüyor. Sen her ne kadar bu olayları eve yansıtmamaya çalışsan da, Annenle, abimle ya da telefonda yaptığın konuşmaları duyunca olayın boyutunu daha iyi kavruyorum. Sen her zaman duygusal biriydin. Baharda açan çiçeklere, kışın yağan kara bakıp ağlayan bir yapın var. Ve bu yüzden biliyorum ki seni para kaybetmek değil, insanların aldatması kırıyor. Güvendiğin insanların sonradan seni üzmelerine dayanamıyorum. Kalbinin kırık ve buruk olmasını istemiyorum. Babacığım, sen, annem, abim ve ben, yani biz ne olursa olsun şu an bir aradayız. Evimiz de gitse elimizden, önemli olan birlikte olmak değil mi? Evde tekrar alınır, para da tekrar kazanılır diyorduk. Allah dualarımızı kabul etti. Herkesin kıskandığı bir aile yaşantımız var. Birbirimizi çok seviyoruz. İnsanlar aile bağlarımıza imrenerek bakıyor. Abimin işleri de açılmaya başlamış. Seni üzen bu olaylar mutluluğumuzun nazar boncuğu. Ya tersi olsaydı? Sen demez misin dünya cennet değil diye? Ya çok paramız, evimiz, işimiz, arabamız, her şeyimiz tam olsaydı da zaten tam, seni üzen bu olaylar hiç yaşanmasaydı, evimizde huzurumuz olmasaydı. Allah'a şükürler olsun ki birlikteyiz, huzurluyuz. Dualarımız kabul olmuş. Ama babacığım, bazen annemle ben sana çok üzülüyoruz, acıyoruz. Çünkü çok çalışıyorsun. Biliyoruz ki Allah kimseye taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Demek ki sen bunları kaldırabilecek güce sahipsin. Allah'ın da izniyle. Babacığım, sen Rabbi ile iltibatı kuvvetli olan bir insansın. Ben sana dua ederken hep Allah'ım babam seni ve Resulünü çok seviyor. Ben şahidim Allah'ım. Sen onun imtihanını hafiflet diyorum. Babacığım, benim için, bizim için yaptığın her şey için Allah senden razı olsun. Seni çok seviyorum. Kızın Ayşe.